Bu şekilde devam edeceğiz. Şurada da bir tane kurtçuğumuz var. Bende de güzel bir mide var. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün Oğuzeli'ne gideceğiz. Daha doğrusu Oğuzeli'ndeyiz şu anda. Depremde yıkılan işletmemizde bir seksen tane kadar hayvan vardı. yirmi tane besi, kırk tane kadar da dişi hayvanımız vardı. Şimdi geçen hafta gittiğimde bir on on beş tane besinin topalladığını gördüm. Neredeyse yarısından fazlası topallıyordu. Bugün oraya geldim. Şimdi o topalların ayaklarına bakacağım. Bazıları bayağı kötü durumda, bazıları hafif durumlarda. Bakacağız hem sebebi ne hem de tedavide neler yapacağız, hep birlikte göreceğiz. Yürü oğlum yürü. Yürü, sen zaten bir deri bir kemik kalmışsın. Seni bunların yanına da koymamak lazım esas da. Oho, yoruldu bile adam. Helal olsun valla. Bu ne rahatlık la. Hiç gitmeseydin. Kalk hadi kalk. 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 Kalk hadi kalk. Kalk, daha değil değil. Kalk. Kalk. İlk sana bakayım, sen git rahat rahat yat. Kalk. Allah Allah. Neyse bu kalsın, bunu sonra getiririz, biraz dinlensin. Şunları halledelim, ondan sonra ona geçeriz. Ayaklarında problem var Aras. Gidip ayaklarına bakacağız. Eyvallah Hakan. Aleykümselam Mehmet. Yayını da kapatamıyoruz, iyi mi? Nasıl yapacağız abla bunu? Tut çekelim. Tut. Bir, iki, üç. Tut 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 tut. Heh. Tamam tamam. Çık dışarı çık. Devam et. Devam et.
Totalde on iki hayvan vardı. Şimdi bir altı tanesini getirdik. Onlara bakacağız. Makine de burada. Makineyi nereye koyacağız? Gider mi oraya? Var mı orada makine?
Makine keseceğiz. Buraya koyacağız.
He, bu makineyi buraya koyacağız. Artık nasıl yapıyorlar bilmiyorum da. Neyse ben yardım edeyim, şunu yerleştirelim. Herhalde burada bakacağız hayvanlara. Şöyle bir şey oldu. Ön ayak için herhalde şu carskalı kullanıyorlar. Artık bilmiyorum gövde için mi kullanıyorlar da. Değişik bir şey. Arka ayak için de bunu kullanıyorlar. Allah'tan çoğu arka ayak. Bunların içinde ön ayak var mı? Yok. Yok gibi. Bu da arka. Yok, bunların hepsi arka ayak zaten. Ön ayakla işimiz yok. O açıdan biraz rahatız. Şimdi malzemelere bakalım. Malzemeler nerede? Burada da biraz eşya var da. Bu arada bu çiftliğin etrafında hemen böyle komşu olarak yaklaşık sekiz dokuz tane daha çiftlik var. Artık nasıl bir şey yapmışlarsa hepsini yan yana yapmışlar. Yani bir hastalık bulaştı mı bütün sekiz on tane çiftliğe bulaşıyor. Şurada bir tane var. Buranın arkasında bir tane var. Buranın arkasında bir tane var. Onun arkasında üç dört tane var. Yolun diğer taraflarında var. Çok yani. Bu yolda düşen hayvanın her iki arka ayağında da problem var. Şu daha berbat durumda. Ama düzelir diye tahmin ediyorum. Hadi kızım. Dişilere baka baka kızım diye alışmışız. Hadi oğlum. Yürü. Yürü. İçeri, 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 içeri. Oğlum az önce yürüyecek takatın yoktu. Şimdi üstüme mi geliyor? Yürü. Bunun ayağı bayağı kötü durumda. Bakacağız. Sanki dermatit bayağı bir ilerlemiş yani. Yaklaşık bir aydır hayvan herhalde bu durumda. Belki daha fazla bir süredir. Yavaş yavaş alacağız. Düzelir mi? Düşük bir ihtimal ama en azından hayvanı rahatlatabiliriz. Kameraya net çekim yapamayacağım. Aparat getirmediğim için sabitleyeceğim bir yer yok. Onun için böyle parça parça ilerledikçe size göstermeye çalışacağım. Şöyle üstteki çürük tabanı aldık. Burada da yeni oluşan bir taban var.
Umarım tırnak düşmüyordur ki düşüyor gibi duruyor. Baya bir sıkıntılı. Şimdi üst taraftan yaranın ulaştığı bütün yerleri keseceğiz. Yarayı ilaçlayacağız. Yavaş yavaş yeni tırnak üst tarafa almaya bakacak. Hayvan zaten zayıf olduğu için muhtemelen uzun süre elimizde kalacak. Onun için olabildiğince iyi bir tedavi yapmaya çalışacağım. Tırnak arasında bir şey yok. Yani yemden etkilenmiştir demiştim ya. Bu hayvanda yemle alakalı bir sorun yok. Normal e, çevre şartlarından kaynaklı bir dermatit var. Artı taban ülseri gibi duruyor. Taban ülseri ilerlemiş. Bu hale gelmiş. Şimdi şu üst kısmı alacağız. Çünkü altı full bozuk dokuyla dolu. Şuraları falan hepsini alacağız. Bir oraları temizleyelim bakalım. Şimdi bu iyotumuz falan. Asıl hastalığımız şurada. Burada bir taban ülseri var. Buna bağlı olarak da buralar hep enfeksiyon almış. Bu şekilde ilerlemiş. Erkenden bakılsaydı bu kadar muhtemelen ilerlemeyecekti. Burası iyileşirse şu tırnaktaki şişliği almak daha kolay. Bu şekilde iyicene iyotla temizleyeceğiz. Sulandırılmamış iyot kullanıyorum şu anda. Biraz yaksın diye orayı. Elimizde jel olarak ilacımız yok. Benim kendi İzmir'den getirdiğim jel de arabada kaldı. Benim kendi arabamda. Onun için sadece elimizde katran var. Yani en kötü ihtimalle hiçbir şey yoksa bile bu şekilde katranla ilaçlayıp bandajlasanız yine büyük yararı olacaktır. Şu on iki tane hayvandan tahminimce bu dahil üç dört tanesini iki bakım yapacağız. Çünkü bunun diğer ayağı da var. O da ayrı bir problem. Şimdi bunu halledeyim. Bandajı alayım. Sadece katran süreceğim bütün yaralı bölge, bölgeye. Daha sonra kapatacağım. Burada dikkat etmeniz gereken kısım tırnağa yaranın ilerleyebildiği kısımların hepsini açmanız lazım. Yani yara tamamen yüzeye çıkmak zorunda. Yaranın bir kısmı içeride bir kısmı dışarıda olduğu zaman hiçbir yararı olmaz. Böyle tamamen açmamız lazım yarayı. Bir tane ayağı hallettik. Diğerini alacağız. Hayvan bir oturdu bir daha da kalkmadı. Şimdi onunla uğraşıp duruyoruz. Ya bir durun siz de Allah aşkına, zaten kafam bozuldu şuna. Yani bu şey bu, bu böyle giderse kesime gidecek. Bir şans veriyoruz, onu da reddediyor.
Abdo bağlasana arka ayağını, böyle kaldıralım, belki arka ayağı yapabilirim. Bu şekilde bir kaldırıp yapayım, en azından çıkarmışken tek seferde çıkaralım. Diğer ayak daha kötü durumda. Buna da bakacağız. Gelecek hafta bakacağız durumuna. Eğer iyileşmemişse, yani hiç iyileşme belirtisi yoksa muhtemelen direkt kesime göndereceğiz. Artık ne gelirse kârdır hesabı. Şimdi şöyle bakınca hayvana işkence ediyorsunuz diyeceksiniz ama ben de bunu keyfimden yapmıyorum. Hayvan iyileşsin diye, hayvan ölmesin diye uğraşıyorum şu anda. Mecburen bu şekilde hayvan aldık. Bunda da interdijital dermatit var. Yani o bahsettiğim yemle ilgili mevzu var ya, onunla alakalı. Tırnağın ortası yırtılmış. Diğer taraflara da gitmiş. Yani ama tek başına değil. Dijital dermatit tek başına değil. Muhtemelen ülserle, çilekle birlikte iki üç hastalık birden var ayakta. Diğeri güzel. Onunla umudum vardı ama bunda pek umudum yok. Yine de bakacağız. Ee, yaranın kuruması iyiye biraz işaret. Şimdi size ne göstereceğim. Şimdi göreceksiniz. Ne ara kaçtınız ya? Abdo gelsene buraya. Şu taraftan gel. Evet, çocuk da çok gevşek ya. Şu taraftan gel, şöyle tırnağı aç bana. Şu taraftan gel. Baktığım zaman güzel duruyor. Şöyle aç iyicene. İkisi, şununla da çek. Bak buradalar, kaçıyorlar. Aç aç aç. Heh, bak çıkardım. Bak görüyor musun? Gördün mü Abdo? Üç tane. Şu altta da vardı. Oo, bunlar bayağı derine gitmiş. Ben açtıkça onlar da kaçıyor. Bak burada. Ama buradaki yok. Tamam, bu da güzel gibi duruyor ya aslında. Yani böyle <laughs> durum bayağı kritik gibi ama yara açısından biraz iyi gibi duruyor. Yarayı iyicene temizledik. Şimdi ilaçlayıp kapatacağız. İlaç dediğimde katran, katran yapıp kapatacağız. Buna bir hafta sonra bakacağız. Ona göre kesim kararı verip vermeyeceğimiz belli. Bu tarz e, tırnak probleminden dolayı zayıflayan hayvanları da mümkünse sürüden ayırıp revir tarzı böyle dar bir alan, yani mümkünse Şunun yarısı kadar bile bir alan olsa yeterli. Hayvan yeme ve suya çok rahatlıkla ulaşabileceği bir yerde olursa bu şekilde zayıflamasını engelleyebilirsiniz. Ama e, yine eski yerine gönderirsek muhtemelen zayıflamaya devam edecektir. Çünkü diğer hayvanlar hem ona yem bırakmayacaktır hem de yem esnasında hayvanı dövdükleri için hayvan sürekli zayıflayacaktır. Bunlar, bunu şimdi buzağların içine göndermeyi düşünüyorum. Eğer orada bir sıkıntı yoksa buzağların içine atacağız. Orada daha rahat bir şekilde kendini idame ettirebilir. Daha önce belirtmiştim, yine belirteceğim. Ee, bu tarz ortasından yırtılmış olan tırnaklarda, yani ayaklarda ortadan bir yırtık varsa bandajı aldınız ya, bandajı önce bireysel olarak alın, yani şuraları kapatacak şekilde, daha sonra şu iki tırnağı tamamen yan yana gelecek şekilde birleştirip bu şekilde alın. Yani bu tırnak hayvan yürürken bu şekilde ortası yarılmaması lazım. Yarıldıkça yara iyileşmeyecektir. Bunların ikisini böyle yakınlaştırıp tekrardan bandajı almanız gerekiyor. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Bu şekilde birbirine yaklaştırıp bandajı her ikisine sardık. Bunda tırnak arasında yara olduğu için bu şekilde yaptık. Mesela diğerinde sadece bir tırnak hastaydı. Onu birleştirmeden yaptık. Gördüğünüz gibi bir tırnağı tek sardım bununla. Bununla iki tırnağı birbirine yaklaştırarak aranın açılmasını engellemek için bu şekilde bandajı aldık. Hayvan bizden daha inatçı çıktı. Kasaba gitmek için can atıyor resmen. Az kaldı. Şu kıçını da çıkarsa tamamdır. Yani şurada kenara bir yere yatsa sorun yok bizim için. Bir yarım saat, bir saat dinlendikten sonra kalkacaktır eminim ama bizim işimizi durduruyor. Bu arada o tür ayak şişlikleri, ki bunların çoğunda da ayağı şişmiş durumda. Bunda mesela yok ama mesela şunun ayağı şişmiş. Bu tarz ayak şişliklerinde lokal bazı ilaçların dışında benim şahsi tavsiye ettiğim kulak arkası yapılan Exate. Eğer o yoksa, yani en normalde bulursunuz da kimisine pahalı geliyor. Eğer o yoksa e, şu an bu işletmede sadece bu vardı diye bunu kullandım. Bu tarz bir penisilinin hayvanın kilosuna göre ayarlayıp vurabilirsiniz. Yanında mutlaka bir ağrı kesici de yapın. üç gün boyunca yapılması gerekiyor. Eğer kulak arkası Exate yaparsanız e, onu tek doz yapmanız yeterli oluyor. Duruma bağlı olarak bir hafta sonra ikinci bir dozu yapabilirsiniz ama genelde tek doz yeterli oluyor. Yani penisilin yaparsanız üç gün boyunca yapacaksınız ağrı kesiciyle birlikte. Exate yaparsanız tek doz yapmanız yeterli. Yine Exate'in yanında da mutlaka ağrı kesici yapın. Bir defalığına. Sonunda başardık. Hayvanı dışarı çıkardık. Gitsin. Biraz gezsin, güneşte kalsın. Öne biraz getirdikten sonra su tuttuk kulağına, çıktı. Bu arada o da aklınızda bulunsun. Bu tarz kalkmakta sıkıntı yaşayan veya inatlaşan hayvanların kulağının içine su dökerseniz hayvan kaçmaya çalışır. Kulağının içine su kaçmasından nefret eder inekler, sığırlar.
Sıra bu arkadaşımızda. Sol arka ayağıyla sol ön ayağında sıkıntı var. Şöyle bir dakika. Biraz yukarı kaldır. Tamam. Şöyle onun da ayağını göstereyim. Muhtemelen buna da sinek kurdu atmıştır. O az önce gördüğünüz kurtlar sinek kurdu. Bunu da dipnot düşeyim. Şöyle ayağa kaymayacak şekilde ayarlamam lazım. Bu arada bu tramvay bayağı bir yanlış yapılmış. Şu aralarda şişler olması lazım. Hayvanın ayağı kaymasın diye. Farkındaysanız hayvan sürekli ayağa kayıyor, öne doğru geliyor. Izgara gibi yapmışlar ama bunun hiçbir yararı yok. Şu desenli olmasının hiçbir yararı yok. Bunun çizgili çizgili şiş atmaları lazım veya tahta atmaları lazım. Araya böyle bir karış arayla arkaya kadar hepsini atmaları lazım. Ama bu şekilde yanlış bir sistem yapılmış. Ki bu da zaten el yapımı gibi duruyor. Olduğu kadar böyle bir şey yapmışlar. Şöyle tırnak arasında hafif bir yaramız var. Ee, çok fazla derinde değil, sadece yüzeysel olarak yara var. Tırnağını düzelteceğiz, ilaçlayacağız, bırakacağız. Fazla bir şeye gerek yok, detaya gerek yok. Az önce baktığımız tırnaklarla normalde aynı. Hatta ön ayak da bununla aynı ama bu daha erken safhada ilerlememiş durumda. Hemen tedavi etmiş olacağız. Bu daha çabuk iyileşecek. O biraz geç kalınmış olduğu için biraz uzun sürecektir. Bunda tırnak arasında daha hiç inmemiş. Sadece bir çilek gibi dijital dermatit var. Ee, yüzeysel, çok fazla derinde değil. Basit bir şey. Hemen ilaçlayacağız, bandajlayacağız. iki üç gün sonra, hatta bandaja bile normalde gerek yok da. Burada olmayacağımız için bandajı alalım. üç gün sonra bandajını açacağız. Başka hiçbir şeye gerek yok bu ayak için. Ön ayakta inşallah basittir. Çalıştığımız şu duruma bak. Önce şöyle iyotla bir dezenfekte edeceğiz. Daha sonra katranımızı sürüp kapatacağız. Ama dediğim gibi katran, örnek veriyorum, bunu iki hafta üç haftada iyileştiriyorsa, jel olsaydı daha önce paylaştığım Pusula Veterinerliğin jeli bu tarz ayak problemlerinde en fazla üç dört gün içerisinde iyileştirirdi. Yani işimiz şu an beş altı kat daha uzun sürecek durumda. Bunun tırnak arasında yara var. Sinekler üzerinde cirit atıyor. İşte bu sinekler geliyor. Buranın üzerinde yumurta bırakıyor. Onlar da o küçük kurtçukları oluşturuyor. Yara birken on oluyor. Daha berbat hale geliyor. Yani sinek mücadelesi de burada önemli rol oynuyor. Bundaki kurtlar bayağı bir büyümüş. Şuna baksana. Şurada da bir tane var. Ne? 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 Ne?
Biraz daha büyüse zaten direkt sinek olacak. Nasıl büyümüş. Başka yok herhalde. Elimi nereye atsam içinden kurt çıkıyor. Bak, kocaman olmuş. Daha da var içeride. Bak. Bu tarz ayaklarda da şu yara bölgelerini iyicene kanatacak derecede üzerini temizlememiz gerekiyor. Yani ölü doku gidene kadar temizlemeniz gerekiyor. Kanadığı zaman bir ikine zaten temiz dokuya ulaşmışsınızdır. Bu şekilde iyicene temizledikten sonra ilaçlamamızı yapıp bandajımızı yapıp hayvanı bırakabiliriz. Umarım bu videoda ihlal yemez. Şimdi bir öncekiyle aynı mevzu var. Bunda e, tırnak arasında yara yoktu. Onun için tırnakları birbirinden ayrı bandajlamış olduk. Bunda tırnak arasında olduğu için yara, yani ortası yarıldığı için ikisini birden bandajı aldık. Yani tırnak birbirine birleşmiş durumda. Şöyle birbirinden ayrılmayacak şekilde bandajladık. Tamamdır. Bu hayvanımızın da işlemi bitti. Kaldı dört tane. Geri çık. Geri çık sen. Gitgide gıcığıma gelmeye başladın. Bunun ayağında şişlik olmadığı için iğne falan yapmayacağım. Ha diğer kulak arkası iğneyi inşallah yarın getirebilirsem getireceğim. Buna yaparım. Yani kulak arkası tek doz yapmak bunun için daha rahat olur. Normalde onu üç gün boyunca yapacağız ki ben üç gün boyunca gelemeyeceğim için biraz zor. Ha yine çok ağır durumda olanlara ben yanımda getirdim bu ilacı. Buradaydı zaten. Mesela şuna da yapacağım iğneyi. Diğer ikisine yapmayacağım. Ee, ta ki kulak arkası Exate gelene kadar. O ilacı da merak edenler internete Exate yazarsa bulabilirler. Bir sonraki mağdurumuz ve arada en zayıf olanlardan biri bu hayvanımız. Buna da baktığım zaman durum çok kötü durmuyor. Muhtemelen ülser falan vardır. Aşırı bir şişlik de yok. Bence basit bir şeydir. Kaldır bakalım. Dur oğlum bir sakin ol ya. Bir sakin ol. Bak aynı aynı diğeri gibi yaptı, gördün mü? Yattı şimdi. Böyle şiş durduğuna bakmayın bunun. Bunun hepsi gübre. Şimdi bunu aldığım zaman anlayacaksınız zaten. Bak. En, En ağır topallardan biri buydu. Gördüğünüz gibi gübreyi aldıktan sonra tırnak küçücük bir şey kaldı. Diğeriyle eşit oranda var. Neden hayvanın basamayıp bu kadar zayıfladığını söyleyeyim. Hayvan bu ayağına basmadığı için burası gübre toplamaya başlamış. Gübre topladığı için de o e, toplanan gübre taşlaşıyor. Bu sefer her hayvan ayağına bastığı zaman bütün ağırlık buraya yükleniyor. Bir de o e, taşlaşma şuraya doğru bir basınç uyguluyor. Bu sefer hayvan hiç ayağına basmamasını sağlıyor. Yani hayvan bir nevi biraz topalken kendiliğinden üzerine basmadığı için, ayağını kullanmadığı için daha beter bir hale kendiliğinden getirmiş. Buradaki o gübre sağa sola basınç yapıyor. Bir tek buraya bütün ağırlığın çökmesini sağlıyor. Hayvanı daha kötü, daha ileri bir dereceye getiriyor. Baktığım zaman da da e, pek kötü bir durum yok. Şurayı sadece hafif bir temizleyeceğiz. E, ilacımızı sürüp bırakacağız. Onun dışında öyle detaylı bir şey yok hayvanın. Gördüğün gibi o kuru gübreler hayvanın sağına soluna çarptığı zaman bıçak gibi batıyor. Hayvan da acı çekiyor. Şimdi katranı yaptık. Bunu aslında böyle iki üç gün boyunca sadece katran yapsaydık e, yeterli olurdu. Ama ben şimdi iki üç gün dediğim gibi bakamayacağım için şimdi katranı yaptım. Bir bandajı alacağım. Bandajı da sırf sadece şu sinekler üzerine gelip de yumurta bırakmasın diye, larva bırakmasın diye şöyle ufak bir bandaj saracağım. Kendiliğinden açılabilecek derecede. Yani buna ikinci bir bakımı almayacağız. Bandajı tek kat çekeceğim. Hayvan kendiliğinden zaten o bandajı yakın zamanda atar. Sıradaki arkadaşımız bu. Yanlış ayağa kaldırıyorsun ya. O değil ki, diğeri. İki ayak mı? Sakin ol la. Bunda bence bir şey yok ya. Yine var. Var. Şurada yeni yeni başlıyor. Buna da bakalım. Buna muhtemelen bandaj çekmeyiz ama diğeri bandaj şart. Biz bununki iyi bir şeyi yok dedik ama bu biraz daha berbat durumdaymış. Şimdi gördüğünüz gibi burada tırnağı öğrenmek isteyen arkadaşlara detay düşüyorum sadece ama tırnağın arasında boşluk yok şu anda. Yani üzerindeki o ölü dokunun hepsini aldık ta ki tırnakla etin birleştiği yere kadar. Şu anda burada, burada arada boşluk yok. Et tırnakla birleşmiş durumda. Eğer enfeksiyon ilerlerse bu tırnak etten ayrılıyor. O bölümlerin hepsini almamız gerekiyor. Burada alabileceğimiz kısmın hepsini aldık. Artık etle tırnak birleşik durumda. Biz burayı ilaçlayacağız. Buradaki doku yavaş yavaş bunu kapatacak. Şimdi bir ilaçlayacağız. Bandajı saracağız. Bu kadar.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. Bu arkadaşın bu ayağı daha berbat durumda. Böyle yanılmıyorsam kurt da atmış içeriye. Şurada görüyorum kurtları. Siz görüyor musunuz mu bilmiyorum da, hatta dur bıçakla göstereyim. Yeni yeni kurt atmış. Bak burada beş altı tane var. Hop gel gel. Şimdi bir temizlik, tedavi. Bundan sonra o bayağı var ya. Bunlar çok önemli değil şimdilik. Oo. İlerledikçe bayağı çıkıyor. Şu an on beş yirmi taneden fazla saydım. Hala da gidiyor. Böyle tırnağı deliyorlar, gidiyorlar. Sırf bıçağın üzerinde dört tane var şu an. Neyse bir temizleyelim bakalım. Bu da düzelir gibi duruyor ama. Şöyle incelmesinden de anlayacaksınız. Spiralle ilerlerken hem buradan bir tabaka aldım hem buradan bir tabaka aldım. Yani araya boşluk girmiş, atık tırnak diyebileceğimiz tabakaları aldım. Burada yeni başlayan bir ülserimiz var. Bu çok önemli değil. İlk ilaçlamada direkt geçecektir. Eğer geçmezse bir sonrakinde buraya takoz atmamız gerekecek. Ki burada bir tabaka aldım dedim ya. Üzerinde daha bir tabaka daha var. Şu şekilde. Bayağı berbat bir durumda. Bunu da işte bahsettiğim gibi az önceki hayvanda etle tırnağın birleştiği yere kadar bu üst tabakanın hepsini alacağız. Şimdi alayım, aldıktan sonra size göstereyim. Yani şu aradaki boşluk var ya, bu boşluk kalmayacak. Bak şimdi. O az önceki tabakayı aldım. Temizlediğim için öyle gözüküyor. Ee, şura normalde siyahtı. Az önceki tabakayı aldım. Bu sefer alttan da bir patlak verdi. Yani hayvan her seferinde iyileştirmeye çalışmış, e, bozulmuş. İyileştirmeye çalışmış, bozulmuş. Şimdi bu üsttekini de alacağız. Ta ki sağlam dokuya gelene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Şurada da bir tane kurtçuğumuz var. Bende de güzel bir mide var. Şöyle şimdi şu perdeyi de alacağım. Umarım daha fazla aşağı inmez ki inmeyecektir. Şurada bir tane ülser var. O ülserden kaynaklı bayağı kötü ilerlemiş. Orada biraz da kurtçuk falan olduğu için durum bu hale gelmiş. Açtığım her yerden resmen böyle büyük büyük kurtlar çıkıyor. Besilik dananın içinde besilik sinek kurdu var gibi. Son durumumuz böyle. Elimizi nereye atsak sinek kurdu çıkıyor. Şurada bir tane ufak delik var. Giriyorum, sinek kurdu çıkıyor. Sinek kurtlar böyle delik açarak ilerliyorlar.
Burada bayağı bir iki üç tane büyük vardı zaten, gösterdim onu. Yani nereye girsem şu köşede bile bayağı vardı. Sinek kurtlar çıkıp duruyordu. Hepsini temizledim. Hala direniyor orada bir tanesi. Bak, yapışıyor, yapıştığı yerden de çıkmıyorlar. Yani biz çıkarmasak oradan o orada kalacak. Tekrardan bir delik açacak kendine. İyot sulandırmadığım için biraz hayvanı yakıyor. Ama sağlık için yapacak bir şey yok. Dur lan. Bu hayvan bizi tam bir buçuk saat yordu. Makinenin içinden çıkmadı. Hakkımı helal etmiyorum sana. O kadar iyilik yaptım sana. Vallahi helal etmiyorum. Tam abartısız bir buçuk saattir o hayvanı makineden çıkarmaya çalışıyoruz. Şuna bakamadık zaten, onun yüzünden iki tanesine bakamadık. Ama baktıklarımız farkındaysanız yürüyüşleri düzelmeye başladı hemen. Çünkü o ağrı yapan kısımları aldığımız için hayvanlar rahatladı. Kalk kızım kalk. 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 Ya hadi ya hadi hadi, seni zaten ayrı yere koyacağım, hadi ha. Hadi yürü yürü yürü. Yürü, yarına kadar bir şeyin kalmayacak. Yarına kadar toparlarsın sen.
Ya hayvan ya. Nereye geldiyse gel.
Yani ne kadar aksiyon varsa oraya doğru gidiyorlar. Tamam, şimdi bunu buzağların içine koyacağız. Geliyor geliyor. Diğerlerini de eski yerlerine alacağız. Şuna bakamadık işte. O puşt yüzünden. Onları da cuma günü bakacağız. Bugün çarşamba. Artık onlar bir sonraki partiye kaldı.